Bugün Yeşilyurt Belediye Başkanım Mehmet Çınar bizi ziyaret etti. Yapılan işleri, parkı yerinde kendisi tetkik etti. Kendisine e, mahallem olarak minnettarız. Kaynarca Mahallesi'ne bir kalite kazandırdı kendisi. Kendisine mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Bölgemize kazandırmış olduğumuz tesislerde incelemelerde bulunuyoruz. Burada mezarlığımızın hemen yanında bulunan Fadıl Baba Camimiz var. Camimizle birlikte çevre düzenlemesi, park, kafeterya, sosyal mekan, çocuk oyun alanları, üçlü basketbol potasının da olduğu, aynı zamanda da insanlarımızın gelip rahat bir şekilde buradan dinlenebilecekleri güzel bir mekan, güzel bir alan da kazandırıyoruz. Seçimlerde de taahhütte bulunmuş olduğumuz projelerimizi bir bir gerçekleştirmenin de gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.